22 tane liman var. Bir tanesi Türklerin mi? Hayır. Madenlerin %54'ü hepsi yabancılarda mı? Evet. Bankaların %56'sı hepsi yabancılarda mı? Evet. Avrupa Birliği diye dolap beygiri gibi önünde dolaştıkları bir kurum var. Bu Türkiye'de tarım ve hayvancılığı bitirdi. Yok etti. Dünyada 7 milyar insan yaşıyor. 7 milyar. 5 kıtada. Bunların günlük kullandığı bir para var. Cari bir para. Diyelim 100 lira. Bu 7 milyar 100 liranın 50 lirasını beslenmeye harcıyor. O zaman gelin bir marketin reyonuna gidelim. Etlere bakalım. %72'si yabancı ithal hayvanların eti. Et dışında diğer ürünlere bakalım. %60'ı yabancılarda. Araziler boş, tarlalar boş, her yer boş. Herkes gırtlağına kadar borç içerisinde. Neymiş? Kişi başına 10 bin dolar düşürüyormuş. 10 bin değil, 100 bin dolar da düşüyor ama onlar bu memleketin kaymağını yiyen %10. Ve yandaş mı diyorsun, besleme mi diyorsun, yanaşma mı diyorsun? Hepsi onlar. Millette bir şey yok.
Aşağıya buraya. Nasıl seninki alıyor?
Devletin başı nasıl dik olsun? Nasıl onurlu olsun? Mavi Marmara diye bir gemi var. Efendim sivil toplum örgütüymüş. Sen onu safların külahına anlat, külahına. Ne oldu? İsrail. İsrail. Gelme vururum dedi. Ver, gelmeyeceksin dedi. 100 kere söyledi. Bu gemiyi İstanbul'da hazırladılar. Güya hükümet olarak görünmek istemiyorlar. Çok akıllı ya bunlar. Bu gemi Antalya'ya geldi, Kıbrıs'a geldi ve sonunda uluslararası suda bunların karşısına İsrail hücum botları çıktı. Helikopterleri çıktı, komandoları çıktı. Ne oldu?
9 kişiyi öldürdüler mi? O geminin bandırasında Türk bayrağı var mıydı? Vardı. Onun içindekiler esir alıp İsrail limanına götürdüler mi? Sen bütün bunlar saatler içerisinde olurken gıkın çıktı mı? Çıkamaz. Çünkü neden? İsrail demek Amerika demektir. Amerika'da bunlar Amerika'nın bu bölgedeki taşeronudur. Yapamazsın. Sen devletsen, gençlerin sloganı gibi, başıdik devlet, bu millet onurla yaşayacaksa yapılacak bir tek şey vardır. Orası uluslararası karasuyu mu? Evet. Herkes savaş gemisi yüzdürür mü? Evet. Uçak gezdirir mi? Evet. Verirsin Konya'daki hava üssüne talimatı, 45 dakika sonra onların tepesine binerdi. Var mı sende bu? Bunların hesabını tutmak, kaydetmek ve sormak konusunda soruyorsanız 1000 yıl yaşasalar o kadar yıl zamanı gelince hapislerde geçecek ömrü. Hem de nasıl? Herkes görecek. Halkı dolaşıyorsun, iki şey görüyorsunuz. Bizim millet korku ve endişe dolu yaşıyor. Korku ve endişe. Ben bizim halkı ilk defa bu kadar sinmiş, böyle pısmış görüyorum. Ne zamana kadar sürecek? Ne zamana? Ne elde edeceğini zannediyor ki herkes. Yani ne umuyor?
Gençlik bitti hocam. Gençliği bitirdiler.
Hayatta
Türkiye bitti, Türkiye.
en nefret ettiğim şey çocukluğumdan beri korkaklardır. Çünkü bunları yaşıyor kabul etmiyorum. Korkarak yaşayan insan aslında yaşamaz. Sadece gövdesini gezdirir. Gövdesini. Bize yakışmıyor. Uymuyor. Uymuyor. Dünyada 10 zengin devlet adamı, sultan, emir, şah, şeyh insanlar var. 10 kişi en zengin, dünyanın en zengini. Bunun içerisinde bu ülkenin başbakanı da var. İlk onda zengin. Zengin. Peki
Kapatıyorum, bir daha açıyorum, ancak çekiyorum.
bu
Allah belasını versin.
Bundan 5 sene önce, 5 sene önce bir Avrupa parlamentere Türk parlamenterler az para alıyor diye şikayet ediyordu. Herkes izledi ekranlarda. Az para aldığından şikayet eden bir insan 4 sene önce, 7 sene sonra dünyanın en zengin 10 kişisinden nasıl olabiliyor? Her zaman söylerim. Kendini soyduran bireylerden olan toplumdan ne millet olur ne de halk.
Evet, aynen öyle. Aynen. Köpekler.
Halkın ikinci derdi huzur. Artık bu PKK belasından, melanetinden nefret ediyor ve gına geldi. Yok adadaki eşkıyayla müzakere, yok Barzani'nin yanında böyle oturmalar, bir şeyler yapma, oralarda konsolosluklar açma.
Dağdakiler.
Adadaki tehditler savuruyor. İşte 13 Haziran'dan itibaren savaş ilan edecekmiş de bilmem ne yapacakmış. Eğer bu adamı susturma, senden bunu birçok yerde söylüyorum. Eğer bu adam konuşmaya devam etsin, hem hukuki, hem idari, hem siyasi, senden bunun hesabını kesinlikle soracağız.
Şu anda devlet
O
devleti milletin parasıyla besliyor.
Kademe, kademe, kademe kademe ülkeyi bölünmeye götürüyorlar. Kademe kademe. Ve bunu toprağın altındaki köstebekler bile görüyor. Köstebekler. Bunun sonunda siz ne olacağını sanıyorsunuz?
Yani kendi çocuğunu kullanıyor.
Bunlarda şöyle bir kafa var.
Davayı kullanıyor.
Kafa derken böyle çalışan, zekası olan, öngörüsü ve sezgisi olan değil. Bir demokrasi maskesi arkasına saklanmışlar. Efendim bizi halk getirdi. Hangi halk getirdi sizi? Bakalım 2002 seçimlerine. Meclisteki partilerin aldığı oy sayısı 18 milyon.
18, evet. Birinci parti 18.
Dışarıda kalan oylar ise 16 milyon. Siz hangi milleti, hangi halkı temsil ediyorsunuz? Sen sadece ve sadece bir grubu, bu grup kimlerden oluşuyor? Din kisvesi altında sömürdüklerinden ve gözü paradan başka bir şey görmeyen çıkarcılardan öte bir şey değil.